Günün ilk kahvesini yapıyorum. İşler bitti, temizlik bitti. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Çamaşır makinemi çalıştırdım. Kızlar başladı yani yıkamaya. Biri bulaşıkları, biri çamaşırları. Ben de yerleri sildim, tozları aldım. Hep birlikte bitirdik işleri. Tabii daha hastalığı atlatamadım, sesimden belli. Nefes nefeseyim. Ama yapacak bir şey yok. Yola devam. Şöyle mis gibi mutfaktan alalım kahvemizi. Burayı gördük mü hastalık hastalık kalmıyor böyle. Işıl ışıl bir ev. Pırıl pırıl. E, balkonumuz her zamanki gibi güneşli. Temizlendi ama maalesef çıkılmıyor. Çok güneş. Bugün yine güneş. Dün iyiydi. Bugün güneş. Sildim, temizledim. Bıraktım. Akşamüstü çıkarım artık. Burada da videomu açtım. Neşkom'daki video. Ceyran yapıyor sanki. Her taraf açık. Ne yapalım şimdi? Ceyrana kalırsak da hastayız. Bu kapıyı kapatırsam olmaz. Arka odayı kapatalım bence. Ceyran yapan yer orası. Burayı da açıyorum yer. Ceyran yapsın ama burasının kapalıymış. Neden öyle ceyran yapıyor? Camlardan mı yapıyor acaba? Ben gene burası açık zannediyorum. Yanlış alarm diyelim. Bu camları kapatalım. Oturduğum yeri kapatmam. Hava alamam sanki, öyle hissediyorum. Bunları kapatacağım. Ben de her taraf açık. Temizlik yaptık mı? Camların hepsini açıyorum.
Hı. Püllerde nizami olacak öyle. <laughs> Kenarı çekilmemiş olmayacak. Toplanmış olmayacak. Kafa rahat olacak yani. Şöyle. Şimdi içebiliriz kahvemizi. Ceylan yattı. Arka oda dedik ama değil. Camlarmış meğerse. Atlatamayacağız hastalığı. Daha da üstelemeyeyim. Oh. Hadi bakalım. Şimdi bize afiyet olsun diyelim. Başlayalım içmeye. Gece daha çok hasta oluyor. Gündüz gene iş yaparken anlamıyor insan da. Gece tıkıyor insanı. Solunum yollarıyla ilgili bu hastalık bence. Göğüslerim acıyor bu nefes aldığım zaman. Göğüs kafesim, boğazım. Sıkıntı orada. Bak. Gölge geldi bana <laughs> sanki şey oluyor böyle. Ben çıksam hemen güneş gelir. Onun için hiç cesaret etmiyorum. Gir kalk gir kalk yapmayalım. Burada içelim bugün kahvemizi. Temizlikten sonra ya nasıl güzel kahve. Nasıl tatlı geliyor bana. Şöyle. Pırıl pırıl. Mis gibi kokuyor evin içi. Derilerimin tozlarını alıyorum, siliyorum pırıl pırıl hepsi. Şimdi makinalarım çalışıyor. Bulaşık, çamaşır bitti mi onları yerleştireceğim. Çamaşırları sereceğim. Bulaşıkları da yerleştireceğim. Akşam için daha menü düşünmedim yalnız. Bakalım. Balık mı yaparız? Bilmiyorum. Karar veremedim. Gidişata göre değerlendireceğim. Rahatsızım diye eşim yapma diyor akşama hiçbir şey. Kahvaltı ederiz diyor. Bilmiyorum artık. Bakarım yine. Kasım'ı da geçirdik yani yaz gibi. Ne güzel yağdı dedim. Yağmur. O yağsın. Arka arkaya şöyle cumartesi mi pazar mı geliyor diyorlar gene kış ama inşallah.
Gelsin. Su lazım, çiftçiye lazım, herkese lazım yani. Yağmur berekettir. Bu balkonun keyfini süremeden <laughs> gideceğim gibime geliyor. <laughs> Allah kısmet ederse. Yaza yolcudur Abbas, kimseler tutamaz ama da büyük konuşmayayım yine. Bir yaz daha bu evde geçiremem. Çok sıcak. Çok sıcak oldu. Aman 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 aman. Nefes alamadım bu yaz burada. Bir yaz daha geçiremem yani. Ömrümden bir yaz daha feda edemeyeceğim. Allah kısmet eder inşallah. Tabii yine de büyük konuşmayalım. İş çıkamaz sonra. Ne dersem tersi oluyor çünkü. Hiçbir şey plan yapmıyorum. Bir plan yapayım daha ertesi günü muhakkak bir şey oluyor. Plana gerek yok. Akışına göre devam edeceğim artık. Hayırlısını isteyeceğim Allah'tan. Benim için neyse, ne zamansa hayırlısı o zaman olsun. Tabii gönlümde yatan eski evim. Kendi evime dönmek yani. Ev sahibimin o evden gitmesi. İki sene durup Batman'a gideceğim diyordu. Belki de gider. Bir sene de gider. Belli olmaz. Bir şey olur. Hemen geri dönüş yaparım. Kendi evime yaparsam zaten nasıl sevineceğimi Allah ile kendim biliyorum. O günü görsem. Yurt dışından gelenler nasıl öpüyorlar yerleri, toprağı. Ben de kapıyı öperim herhalde. Evimin kapısını. O kadar çok sevdim o evi. Niye öyle bilmiyorum işte. Cennetim, cennetim dedim. Kem gözler elimden aldı cennetimi. Bir şeyi çok sevmeyeceksin demek ki hayatta. Bağlanmayacaksın. Ben burada kapatıyorum. Videom uzun olmasın. Gene gireceğim şimdi eski konulara, dertlenmeye boş ver. Dertlenmeyelim. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.